Ayakkabım, gözlüğüm, her şeyim marka. Sakın ha özenip taklidimi yapma. Herkes benim peşimden koşar.
Emirhan, Emirhan.
Sen olmuşsun ortamda nispetli kaşar. Şaşkınlık yapma ortağım bana. Çok fena nispet atarım sana. Benim kalitem, tarzım belli. Kıskanıp kudurma.
Tam buraya okuyorsun, oku bakayım.
Takarım kocamı koluma, hadi kendi yoluna.
Çırpı alkışlar bu kadar mı çırpı? Haydi çırpı.
Geldik filmin sonuna. Hadi oradan
Kızlar şarkı oldu mu?
evlenip yuvamızı kurduk. Ortakları bulursun, içlerine oturttuk. Sonunda mutlu olduk.
Ellerim ojeli, saçlarım dövme. Kıskanma güzelim, nedir bu öfke? Hani de bu tartışmaya kelimeler yetmez.
Şimdi
Bendeki marifet say say bitmez.
hemen geliyor, hemen geliyor, bağlıyorum ben şimdi.
Dillere konuşma tarzıma herkes hayran.